Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Kim demiş erkekler yemek yapamaz video serimizin yeni bir tarifinde karşınızdayız. Şimdi sizlere çok güzel bir kıymalı börek yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimizi sayıyorum. 5 adet yufka, 1 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağından biraz fazlaca sıvı yağ, soda. İç harcı için ise yarım kilo kıyma, bir orta boy soğan küp küp doğranmış, tuz, pul biber, karabiber ve çay bardağının biraz altında sıvı yağla iç harcımızı hazırlıyor olacağız. İç harcımızı hazırlamaya başlıyoruz. Bir tava aldım. Bunda şimdi öncelikle kıymamı koyuyorum. Kıymayı yavaştan kavurmaya başlıyorum. Şimdi biraz yağımı ekliyorum. Ardından da soğanlarımı ekliyorum. Evet, yaklaşık 2-3 dakikadır bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Biraz daha pişecek. Bir 2 dakika daha soğanlarım biraz yumuşayıp piştiği vakit baharatlarını koyacağım. Ondan sonra bir 2 dakika daha karıştırarak pişirdikten sonra dinlenmeye bırakacağım. Soğanlarım gördüğünüz gibi saydamlaştı. Artık baharatını koyacağım. 1-2 dakika daha karıştırıp dinlenmeye alacağım. Baharatımızda 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiber. Baharatlarımı da bu şekilde karıştırıyorum. Sonra karıştırıp dinlenmeye alacağım. Harcı soğumaya bıraktık. Aslında bir tarif içinde bir tarif daha çıktı. Bunun üzerine yumurta koyarsanız alın size kıymalı yumurta. Şimdi kıyma dinleniyor. Ben yufkanın içine koyacağım. Harcı hazırlayacağım. Sıvı yağımı koydum. Yoğurdumu koyuyorum.
Ve sodamı ekliyorum. Şu an yumurtamı eklemiyorum. Yumurtayı en son böreğin üstüne koymak için ekleyeceğim. Şimdi iyice karıştırıyorum. Evet. Bu tamam. Yufkamı saracağım. İçine harcımı dökeceğim. Ondan sonra kıymalı harcı döküp daha sonra tepsiye dizeceğim. Şimdi şöyle gezdirerek 3-4 kaşık, 4 kaşık diyelim. Harçtan koydum. Hatta şöyle şöyle yaptım. Şimdi her tarafa bulaşsın diye şu şekilde hareketimizi yapıyoruz. Burada aynı şekilde. Yine aynı şekilde. Evet. Kıymalı harcım iyice soğudu. Bunu da şu şekilde gezdirerek her yere gelecek şekilde kıymalı harcımı şuraya da. Evet. Şimdi şu şekilde sarıyorum. Şöyle biraz olmayan yerleri de elinizle yapıp çok fazla bastırmamaya dikkat edin. Evet. Şimdi tepsimi alıyorum. Çok az sıvı yağ koymuştum. Şu şekilde yağladım. İyice yumuşuyor, dikkat edin.
Şöyle sarıyorum. İsterseniz şu uçlarını kesebilirsiniz. Burada çünkü boşluklar oluyor doğal olarak. Şimdi bunu bu şekilde daire şekliyle diğer yufkalarımı da hazırlıyor olacağım. Evet, şimdi ikinci yufkam için de gene aynı şekilde 4 kaşık harç. Şöyle karış iyice gezdiriyorum. Biraz daha koyabiliriz. Şöyle. Yine aynı şekilde her yerine ulaşsın diye. Evet. Şöyle. Şimdi gene kıymamı şey yapıyorum. Malzeme az gelirse de hiç önemli değil. Daha az yufkayla yaparsınız. 5 değil 4 yufkayla yaparsınız. Şu kenar boşluğa geldiği için tam şey yapamadım. Evet. Şimdi tekrardan kenardan katlamaya başlıyorum. Dediğim gibi çok sıkıştırmadan, yoksa hamur olur. Şu şekilde. Kenara gelmemiş, biraz şöyle takviye yapıyorum. Harcı da koyduğunuz için iyice yumuşuyor. O yüzden dikkatli olmalıyız biraz. Şu şekilde hemen alıp şöyle. Evet. Normalde şurasının aşağı gelecek şekilde yapılır. Evet. Böyle diğer yufkalarımı da hazırlayacağım. Yufkalarımızı hazırladık. 5 yumurta, 5 yufka orada mevcut. Şimdi kalan harcımın iç kısmına yumurtamı kırdım. Daha sonra bu yumurtalı karışımı böreğimizin üzerine süreceğiz. Fırça yardımıyla şu şekilde.
Sonra da 200 derece fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Evet, yaklaşık 30 dakika sonra böreğimiz bu şekilde hazır oldu. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Dediğim gibi börek çok sıcak olduğu için hemen kesmeyin. Biraz dinlendirin 10-15 dakika. Narin bir börek. Yavaş yavaş sakin bir şekilde kesin. O şekilde servis edebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz bu tarifimizi. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın.